Mezarlıkta kaynanasının tabutunun başında baş açık, göbek açık, davulla, zurnayla oğlun artık benim deyip kaynanasını bu şekilde uğurlamak, çal davulcu falan böyle. Birkaç video düştü böyle karşıma. Bir tanesini paylaştım. Bu gerçekse dedim, değilse dedim falan. Şimdi tepkileri bekledim ve bana şöyle cevaplar. Bu yapay zeka. Bazıları gülüyor. Hocam yapay zeka. Ya abi, yapay zeka olsa ne olur, olmasa ne olur? Bak, toplumun beynini bu şekilde uyuşturup resmen işgal ediyorlar ve kendi kutsallarınıza, değerlerinize, inançlarınıza işte böyle bunun yapılmasını normalleştiriyorlar. Yani yapay zeka ile böyle bir şey yapıldığı zaman kutsallara saygısızlık olmuyor mu? Yani birisi size yapay zeka ile ana avrat küfür etse kendi görünümüyle, onu abi yapay zeka, aa yapay zeka mı falan mı diyeceksiniz? İşte böyle tepkilere baktım ve bazı tepkilere çok üzüldüm. Çünkü bana yapay zeka bu, yapay zeka. Yapay zeka ile yapıldığı zaman kutsallara bir şey yapılmış olmuyor mu? Neticede yapay zeka dediğin şeyi de bir zeka yapıyor. Yani size yapay zeka dedikleri şey aslında birinin yaptığı şey. Bir zekanın kurguladığı, tuşa basıp ondan sonra onu başka bir bedende orada resimlediği ya da videolandırdığı bir şey. Ama çoğu kişinin bakış açısı maalesef bu yönde. Yani o yapay zeka iyi, anana küfretti, yapay zeka ile sorun yok. Kutsalına yarın bir gün haşa haşa Allah'a peygambere bunlar yapay zeka ile bir şey yaptığı zaman ama yapay zeka mı diyeceksiniz? İşte böyle böyle toplumun beynini uyuşturup bilinç altında kendi maneviyatına böyle bir değersizleştirme ve kendi maneviyatını umursamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Toplum da bunları ilk bakışta rahatsız olmuyor. Ha diyeceksiniz ki o yapay zeka. Şimdi Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz onca insan var. Bunun gerçeğini yapmaz mı diyorsunuz? Umarım yapmaz ama <laughs> açıkçası hiç ümidim yok. Yaparlarsa da şaşmam. Bu oyunlara gelmeyin. Bak, bunların hepsi algı oyunu, algı savaşı. Kendinize gelin. Yani bugün yapay zeka, yarın gerçeği.